Merhaba arkadaşlar, bugün G T A üç serisinin elli ikinci bölümüyle karşınızdayım. Şimdi Donald Love'ın yanına gidiyoruz. Bundan önceki görevimizde Ray'i e, havaalanına bırakmıştık. D'nin e, Donald Love'ın son görevi de otuz sekizinci bölümde oynamıştık. Onu da iyi anketinde görebilirsiniz. Şimdi göreve girelim. Görevimiz neymiş? Eskort servisi.
You are proving to be a safe investment, a rare thing in these days of falsehood.
Hmm. Güvenli bir adam olduğunu kanıtlıyorsun diyor.
My Oriental friend will need an escort while he takes my latest acquisition to be authenticated.
Orta Asyalı arkadaşıma eskortluk etmeni istiyorum.
I want you to follow him and make sure both he and my package get to Pike Creek unharmed.
Güvenliğini sağlamak için. Pike Creek'e bir şey olmadan ulaştırmanı istiyorum diyor. Tamam. Peki beyefendi diyoruz. Şurada hemen.
Dead ahead, roadkill.
Hadi gidelim. Buradan değil mi?
Sure,
Böyle yavaş gidenler de hiç sevmem ya. Evet, bekliyorum. Nereye gidiyorsun? Pardon polis bey. Patlaması lazımdı onun ya. Abi polis nereden çıktı ya? Umarım iki yıldız falan olmaz da. Tamamdır.
iki üç tane araba patlattık. Abi sen de şuradan geçiversene ya.
Yine mi polis?
Bu polis gerçekten gıcık ya. Şu hani e, telsiz sesine gıcık oluyorum ya. Gelen giden yok şu an ama. Bu gidişle patlar yani bu. Kendi kendine de çarpıyor işte. Şunlar da çekili vermiyor. Bilerek mi yaparlar? Oyun buga mı giriyor? Evet, sus bir. Burada gelen giden olmadı pek ama. Şuradan önden gidelim. Önden gidelim çünkü illaki çıkacaktır birileri. Buralarda vardır yani. Vay şerefsiz. Aniden çıktı. Neyse o gelirken biz de şöyle ileriye doğru gidelim. Buradan gideceksin değil mi? Umarım burada gidecektir yani. Ya of.
Abi kendi kendine patlatmaya mı çalışıyorsun? Son anda kurtardık valla. O kapı nasıl kapandı? O, o da ayrı bir mesele. Gerçekten son anda kurtardık bu görevi arkadaşlar. İzlediğiniz için te- <clears throat> İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki bölümde yine e, Donald Love'ın görevleriyle devam edeceğiz. Görüşmek üzere.
How does it feel to breathe when you're dead? They never seen you out of your head. Cut to the bone, it's broken, I bet. How sad.